Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve sonbahar sezonunun yorumlamasıyla sizlerleyim. Yeni arabalar bizi karşılıyor Lynk and Co'dan. Evet, e, görevler de çok kolay arkadaşlar, haberiniz olsun. yirmi puan aldığımızda Lynk and Co sıfır iki H B Hatchback olarak geçtiğini tahmin ediyorum. kırk puanda da yirmi kapı numaralı M G M G altıyı, e, alıyoruz. Yani burada abi ne kadar saçma değil mi yaptığım? M G'yi İngilizce okuyup altıyı Türkçe söylemek kadar çok saçma bir şey olamaz yani. Dilimizi böyle işte rezil duruma getiriyoruz. Ya M G altı diyeceksin ya da M G altı diyeceksin değil mi? Neyse, Forzathon haftalık mücadelede, e, iki bin on Lexus L F A'ya sahip olun ve sürün diyor. üç yüz yirmi iki kilometre hıza çıkartacağız. Ve iki yol parkuru etkinliği kazanacağız arkadaşlar. Parkur etaplı olan yani, sprintte karıştırmayın. otuz iki nokta iki kilometre bir sürüş yapacağız. Bayağı uzunmuş, böyle uzun olmazdı. Forzathon günlük mücadeleler. Stadyum iDrift Arenası'nda fotoğraf çekin. Zaten Stadyum iDrift Arenası'nı gösterdik. Stadyumun orası abi. Herhangi bir Çin arabasıyla bir yol ya- herhangi bir Çin arabasıyla bir yol yarışı kazanın. Herhangi bir Kore arabasıyla bir sokak yarışı kazanın. Bir yıkım inişi becerisi kazanın. Böyle bir yerden uçtuktan sonra indiğiniz gibi böyle çitleri vesaire kırdığınızda alıyorsunuz onu. Şans çarkı veya süper şans çarkını kullanın. Yani çevirin. Bir drift arabasıyla herhangi bir tehlike işaretinde üç yıldız alın. Stadyum iDrift Arenası'nda herhangi bir Alfa Romeo ile üç mil sürün. Zaten okunmuyor anasını satayım. Forzathon mağazamızda sekiz yüz elli puana Lamborghini Sian R var iki bin yirmi model. dört yüz puana da yirmi beş kapı numaralı Ford Mustang R T R. Deneme yarışında Lexus L F A'yı alıyoruz yoksa. Event Lab'lerin birinde süper şans çarkı, diğerinde Epitaph kırmızı logolu rahat tişört. Üçüncüde de Ford Falcon alıyoruz yetmiş iki model. üç tane hız bölgemiz var. Üçünde de süper şans çarkı var. Yakında bu şans çarklarını çevireceğiz gene birlikte arkadaşlar. Sezonluk şampiyonaların birinde yedi yüz yetmiş yedi kapı numaralı drift aracı Nissan iki yüz kırk var. Efsanevi bir şey bu gerçekten. Birinde Ford Deberti Design F yüz elli var. Diğerinde de Lynk and Co sıfır üç Plus var. Hazine avı. Kaplan olmayabilir ama büyük bir kedi olduğu kesin. Onu üç kez yana gönderin ve hazineyi güvenceleyin. Yani, e, Jaguar'la herhangi bir Jaguar olur mu? Birazdan bunu yapacağız bu arada. Jaguar ve drift yapacağız abi. üç kez yana gönderin derken ayrı ayrı birer yıldızdan üç yıldıza tamamlamak mı yoksa herhangi bir drift bölgesinde direkt üç yıldız mı? Şimdi göreceğiz onu. Onlardan biri sonuçta. Fotoğraf mücadelesini göstermeyeceğim çünkü o da kolay. Stadyum iDrift Arenası diyor abi. üç ay manzarası görüntü platformundan birinde fotoğraf çekin diyor. Kolay. Burada arkadaşlar Hot Wheels D L C'sinde hız kapanında süper şans çarkı, Rally Adventure'da da süper şans çarkı, Hot Wheels sezonluk şampiyonada Ford G T beş yüzü veriyor iki bin yirmi model ve Rally Adventure'da da cesur tırpancılar çöl eşarbı veriyor. Çok ihtiyacımız var buna gerçekten. Bunsuz olmaz.
Her zamanki gibi Super Seven'ımız da süper şans çarkı veriyor arkadaşlar. Ve şimdi ben bu Jaguar'ı alıyorum ve abi direkt görevi yapmaya çalışıyorum. Jaguar'ı aldım. En rahat drift bölgesine gitmek istiyorum. Şuraya gidelim abi. Maşallah. Bakalım ne olacak. Sakin. Oha, hiçbir şey yapmadık ki. Hayret bir şey ya. Ulan bir dokundurduk bitti, bu kadar da kolay olur mu ya? Oğlum boş geçmeyelim bari. Evet. altmış bini patlattık. Şimdi hemen haritaya bakalım. Oo. Buradasın. Buraya hemen uçalım. Ee, zaten girdiğimiz gibi e, ipucunu da gösterecek. Bence içeridedir. Öyle tahmin ediyorum. Evet, içeride. Ejderhanın orada. Zaten fotoğraf çekmemiz gereken yerin orada. Yani görmüş olacaksınız. Ama üç tane var dedi. Birinden birinin içinde. Yanında. Ee, görevler de çok kolay olduğu için kısa bir video oluyor. Ama böyle daha pratik olmuyor mu arkadaşlar? Hızlıcana merak ettiğiniz bir şey varsa bam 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 hemen çözüm. Ejder yağlar nerede? <laughs> Ejder yağ. <laughs> Ejderha değil, ejder yağ. Biraz da dönmüş oluruz. Helikopter pistinin ortasında. O bayağı da renkli oldu ha. Bir de Jaguar'lar biliyorsunuz, İngiliz arabaları böyle İngiliz yarış yeşili çok meşhur bir renktir. Alttaki zemindeki yeşil de direkt o renge benziyor. Yalnız ben bu tekerleri buraya çevirince olmuş. Ben bu tekerleri öbür tarafa çevireyim. Yapıştır oğlum. Patlatmayı da unutmayalım tabii. Bam. üç yüz Forzathon puanı. Ödül de güzelmiş ha. Evet arkadaşlar, e, Lynk and Co'lu bir e, sezon bizi bekliyor. Böyle kısa, pratik, hemen çözüm odaklı bir video oldu. Görevler de gerçekten kolaymış. Çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.